Merhaba, ben Fatma Şahin, Türk Kızılay İzmir Toplum Merkezi'nde psikoloğum. Koronavirüs salgını sebebiyle zor bir süreç yaşıyoruz. Beden sağlığımız kadar ruh sağlığımız da bu süreçten olumsuz etkileniyor. Bir hata yaptığınızda, acı çektiğinizde duyduğunuz rahatsızlığı reddetmeyin ve bunları hissettiğiniz için kendinize kızmayın. Öz şefkati beslemek ve arttırmak için şunları düşünebilirsiniz. Yakın bir arkadaşınız zorlu bir dönemden geçiyor. Ona ne söylerdiniz? Ona söylediğiniz cümlelerin kendinize benzerini söyleyebiliyor musunuz? Ek olarak bedensel temas da bize kendimizi güvende hissettirir. Fakat bu salgın durumundan dolayı kendimizi korumak adına fiziksel mesafeyi korumamız gerekmektedir. Bunun için kendinize şefkat göstermek istiyorsanız omzunuza dokunarak sizi motive eden, rahatlatan cümleleri kurabilirsiniz. Kendinize gösterdiğiniz şefkatle ruhsal yaralarınızı daha kolay sarabilirsiniz. Kendinize iyi bakma konusuna gelecek olursak, evde bu süreçte uygulayabileceğiniz rutinleri şimdi birazdan sizlere sıralayacağım. Her gün aynı saatte uyuyup aynı saatte uyanma, düzenli ve dengeli beslenme, hijyen, duş alma gibi alışkanlıklarınızı devam ettirme. Minimum yirmi otuz dakika sürecek fiziksel egzersiz yapma. Sevdiklerinizle telefon görüşmelerinizi gerçekleştirme. Gün içerisinde değişen duygularınızı sevdiklerinizle paylaşma. Unutmayın, daha önce böyle bir süreç yaşamadınız ve bunun size geçici olduğunu kendinize hatırlatın. Kendimizi, sevdiklerimizi ve ailemizi korumak için lütfen evde kalalım. Hayat eve sığar. Kendinize iyi bakın.